Kocasını öldürdü, 9 ay çamaşır suyuyla yıkayıp yanında yattı. Kırıkkale'de akıl almaz olay. Öldürdükten sonra nefretim sevgiye dönüştü. Kırıkkale'de eşi Özgür Sungur'u tabancayla öldürüp evindeki küvette 9 ay bekleten Fatma Sungur, cezasını çektiği cezaevinden firar etti. Konya'da sahte kimlikle yakalanan kadının cinayetin ardından anlattıkları ise Türkiye'nin kanını dondurdu. İşte akıl almaz olayın tüm detayları. Kadının gösterdiği başka isim üzerine düzenlenmiş eski tip nüfus cüzdanının sahte olduğunu anlayan polis, parmak izi kontrolü yaptı. Yapılan incelemede kadının Fatma Sungur olduğu tespit edildi. Fatma Sungur'un 2007 yılı Haziran ayında Kırıkkale'de eşi Özgür Sungur'u evinde tabancayla öldürdüğü, cesedi ise kokmaması için 9 ay boyunca banyodaki küvette naylona sarılı halde sakladığı anlaşıldı. O dönem tasarlayarak yakın akrabayı öldürmek suçundan tutuklanan Fatma Sungur'un, Denizli Çardak Açık Cezaevinden bir süre önce kaçtığı belirlendi. Sungur'un, hükümlü veya tutuklunun kaçması ve iftira suçlarından da arandığı ve hakkında toplamda 18 yıl 8 ay 15 gün kesinleşmiş hapis cezası bulunduğu ortaya çıktı. Gözaltına alınan Fatma Sungur, emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği belirtildi. Tüyler ürperten cinayet, Gündoğdu Mahallesi, Mustafa Keskin Caddesi'nde bulunan dairede meydana geldi. Girişteki daireden apartmana pis kokuların yayılması üzerine komşuları polise ihbarda bulundu. Verilen adrese gelen Kırıkkale Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şubesi ekipleri bu sırada daireden çıkan bir kadının kaçtığını fark etti. Polis ekipleri kaçmaya çalışan Fatma Sungur'u yolda yakaladı. Daha sonra dairede inceleme yapan polisler, evin banyosundaki küvetin içinde saklanan erkek cesediyle karşılaştı. Kokmaması için kat kat naylona sarılmış ve çürümüş cesedin Fatma Sungur'un eşi Özgür Sungur'a ait olduğu belirlendi. Gözaltına alınan Fatma Sungur, götürüldüğü Emniyet Müdürlüğü'nde cinayeti itiraf etti. Fatma Sungur, eşi Özgür'ü 2007 yılının Haziran ayında 7.65 milimetre çapında ruhsatsız tabancayla vurarak öldürdükten sonra naylonla sarıp banyoya götürdüğünü ve küvetin içinde sakladığını anlattı. Fatma Sungur'un ifadesinde, cinayeti kıskançlık yüzünden işledim. Eşim beni sürekli olarak terk edeceğini söylüyordu. O gün yine seni terk edeceğim deyince kendimden geçip öldürdüm. Korktuğum için 9 aydır sakladım dediği öğrenildi.
Cinayeti verdiği ifadesinde eşini çok kıskandığı ve sevgisi nefrete dönüştüğü için işlediğini öne süren Fatma Sungur, daha sonra cesedi banyodaki küvete koydum. Öldürdükten sonra ise nefretim yine sevgiye dönüştü. Sürekli olarak kocamın cesedini çamaşır suyu ile yıkayıp yanına yattım, onunla konuştum ve karşısında yemek yedim. Önceleri pişman olmuştum. Ancak cezaevine girdikten sonra kendime geldim. Cezamı çekeceğim. Pişman değilim dedi. Kontrol için Bakırköy Ruh ve Sinir Hastalıkları Hastanesi'ne gönderildikten sonra yapılan muayeneler sonucu akli dengesi yerinde olduğu tespit edilen Fatma Sungur, pişman olduğunu ancak cezasını çekmeye razı olduğunu belirtti. Yapılan duruşmada Fatma Sungur'a eşini tasarlayarak kasten adam öldürmek suçundan sabit olan eylemine uyan Türk Ceza Kanunu'na göre ağırlaştırılmış ömür boyu hapis cezası verildi. Ancak sanığın duruşmadaki iyi hali göz önünde bulundurulup 1/6 oranında indirim yapılmasına karar verilerek 18 yıl 4 ay hapis cezasına çarptırılmasına karar verildi. Fatma Sungur, kendisine verilen cezayı duyunca ağladı. Sungur, kendisini yargılayan hakim ve savcılara, "Bir kere şeytana uydum. Beni sürekli Özgür tahrik etti. Kaderde bu da varmış," dedi. Fatma Sungur, Keskin cezaevine gönderildi.